Merhaba arkadaşlar. Arduino ile robotik kodlama serimizde bu sefer park sensörü yapacağız. Yani mesafe sensörü kullanacağız ve L C D ekrana yazdıracağız. Hemen devremizi bir çizelim. Arduino Uno kullanacağım. L C D ekran kullanacağım. Bir önceki derste L C D ekranın iki kare C'lisi nasıl kullanılır onu göstermiştim. Şuraya L C D ekran koyuyorum. Bir tane deneysel şu breadboard koyuyorum ki şey olsun. Hmm, hani çok fazla kablo çekeceğim. Bunun üzerinde bağlantı yapmak için bunu kullanıyorum. Mesafe sensörü diye yazıyorum. Ultrasonik mesafe sensörü üç bacaklı olan değil dört bacaklı olanı kullanacağım. Şuralara bir yerlere normalde dediğim gibi breadboard'un buralarına koymanız gerekiyor. Buralarına koyarsanız ses buradan çıkar, breadboard'a çarpabilir ve geri döner. O zaman sağlıklı bir ölçüm yapamazsınız. Ben burada koyuyorum ama kabloları görebilin diye koyacağım. Şuralara da bir yerlere. Bir de çok karışık olmasın diye buraya koyacağım. Fakat siz şu kısma bağlamanız gerekiyor. Bağlantıları yapıyorum. Hemen şöyle biraz çekeyim de. E, ortak G N D, ortak beş volt kullanmam da gerekecek. Şimdi G N D demiş. Şuradan, e, şu kısma şöyle biraz dolandırayım ki görebilin. Artık bu G N D olduğu için eksi kısmına bağlıyorum. Aslında çok fark etmiyor ama hani standart olsun diye. Bu G N D olduğu için kahverengiyi çektim. Şunu da şöyle biraz çekeyim. G N D'den buraya bir tane kablo çektim. Şimdi sırayla yapayım. Şuradan getireyim G N D. Şu şekilde bir şey olsun. Şuradan şöyle bir G N D çekeyim. Şöyle düzgün de bir şey olsun. Sonra buradan V C C buradan getirdim. Şu alt kısma bakın. Alt kısma çekiyorum. Hatta şunu da görebilin diye şöyle çekeyim birazcık, şu yamuk göstereyim ki daha net görün. Şunu da kırmızı yapıyorum. İşte bunun da V C C'si var. Bunu da getirip şu şekilde bağlayayım. Hatta şunu da şöyle çekeyim ki daha net bir şekilde görün. Şu kısma bağladım. Bakın. Şuradan da bir tane beş volta kablo gidiyorum.
Şöyle de güzel bir şey olsun. Buradan V C C şununla şu ortak V C C bağladım. G N D'lerde ortak. Bu şekilde görüntümüz olsun. Şimdi ultrasonik mesafe sensörünü bir önceki derste ne yapmıştık? dokuz ve ona bağlamıştık. Gene aynı şekilde dokuz ve ona bağlayalım. Ee, şuradan trig'den alıp ona götüreceğim. Trig'den alıp ona götüreceğim. Şundan da alıp Echo'dan da alıp dokuza götüreceğim. dokuz bu tarafta olduğu için ilk olarak onu çekeyim. Şöyle şuradan şöyle gezdirerek farklı bir renkte yapıyorum. Şuradan çekeyim. Buradan hangisinden çektiğiniz çok önemli değil. Görmeniz açısından ben şöyle çekeyim. Bunu da getirdim, ona koydum. Şöyle de güzel de bir şey olsun. Bu da e, mor olsun ki fark edin. dokuza dedim ki Echo, ona dedim ki e, trig pini. Şimdi bunun S D A'sını getiriyorum. A dörde götürüyorum. Şu şöyle. Hop, çok güzel olmadı bu. Neyse ayarlarız. Burada yeşil olsun. Ee, şunu sileyim. Şöyle bir tık büyüteyim. S C L'sini de getiriyorum şuradan A beşe. Bunun rengini de sarı yapayım ki görebilin. Ya, bağlantı bu şekilde. Biraz karmaşık gibi duruyor. Çünkü görebilin diye yaptım. Normalde böyle bir bağlantı yapmam. Daha kolay bir bağlantı yaparım. Hemen gelelim kodlama kısmına. Blok değil, metin tabanlı kullanıyoruz. Şu kısımları sileyim. Şu kısımları sileyim. Normalde açtığınızda direkt olarak zaten bu gelir. Bu e, L C D I kare C modüllü L C D ekranı kullanırken bir kütüphane kullanmak zorundaydık. Şimdi Tinkercad'de Adafruit kütüphanesini kullanıyoruz ama biraz sonra Arduino kodunu verirken Adafruit değil başka bir kütüphane yükleyeceğim. Onu indirip kullanacaksınız. Adafruit kütüphanesini ekledim. Diyorum ki bu bir L C D diyorum ve sıfır başlat, başlatma değil de tanımlama yaptım. Bu bir L C D diyerek tanımlamasını yaptım.
Şimdi <clears throat> mesafe sensöründe iki tane değişken kullanmıştık. Eğer mesafeniz tam sayı olmasını istiyorsanız int, noktadan sonraki kısmını görmek istiyorsanız float diye değişken oluşturmam lazım. Süre ve mesafe diye iki tane değişken oluşturdum. Burada artık tanımlamalarımı yaptım. Burada void setup ilk kısımda, ilk çalışacak kısımda diyorum ki pin mode dokuzu ve onu tanımlayacağım. dokuzu tanımlayayım ilk başta. dokuz bir input'tur diyorum. Yani e, dokuzda bakın e, echo kısmı var. Sesi aldığım kısım. Bunun aynısından alıyorum. Bir tane output yapıyorum. onda diyorum ki onuncu pin benim sesin çıktığı kısım diyorum. Burada Adafruit kütüphanesindeki L C D'yi başlatmak için L C D begin diyerek başlatıyorum. <clears throat> on altıya iki dedim. Noktalı virgülü koydum ve bitti tanımlamalarım. Tanımlama da demeyelim, bu başlatma kısmı diyelim. Mesafe sensöründeki mesafeyi ölçmek için ilk başta ilk başta yapacağımız şey digital write diyorum. Onu bir kapat. Ondaki elektriği kes diyorum başladığında. Sonra artık hızlı bir şekilde yapmaya başladım. Hani anladığınızı düşünüyorum bir önceki videoyu izlediyseniz. Microsecond diyerek iki milisaniye, iki mikrosaniye pardon bekletiyorum. Kapattım. Elektrik kesildi. iki mikrosaniye beklettim. Şunu alıyorum. Yapıştırıyorum. Tekrar. Diyorum ki bu sefer aç diyorum bir, yani sesi yolla diyorum. Yanlış yazdım. Ve on mikrosaniye bekle diyorum. Yani on mikrosaniye sesi gönder diyorum. Sonrasında tekrar kapatıyorum. Digital write on low dedim. Şimdi artık şu şekilde pulse in ile pulse ne küçük olacak. Pulse in ile dokuzuncu pinde dokuzuncu pini aç diyorum. Yani sesi al diyorum. Bu sefer duy. Burada sesi gönderdim.
Sonra e, burada bir bekleme yoktu, tamam. Sesi al dedim. Sesi aldıktan sonra bu aldığım sesi almak için geçen süre neyse buraya yaz dedim. Pulse in ile dokuzu açtım ve buradan giden ses ne kadar sürede duyulmuş. Yani bundan ses gitti, bu ne kadar sürede duydu. Bunu hesap ettim. Şimdi sesin hızından da sesin hızını da hesap etmek için bir standardı var. Bu kartın bir standardı var işin açıkçası. Süreyi ikiye böl dedim ve sıfır nokta sıfır üç yüz kırk dört ile çarp dedim. Bu da bana mesafeyi verecek. Şimdi artık bununla işim bitti. L C D'ye geçiyorum. L C D'yi burada başlatmıştım. L C D'de set cursor diyerek ilk satıra konumlandım. İlk satır ve ilk sütuna konumlandım. Hop. Ve buraya L C D nokta print diyerek değişkendeki mesafeyi yazdırıyorum. Sonrasında da L C D nokta, bu da güzelleme kısmı olmasına hiç gerek yok. Güzelleme kısmına geldim. Bir alt sütuna geç diyorum. Bir alt satıra geç diyorum, pardon. Bir alt satıra geç dedim ve L C D nokta print diyerek işte santim yazıyorum. Metinsel ifadeler çift tırnak içerisinde yazılıyordu. Bu şekilde kodumuzu başlattığımızda bakalım bir çalışacak mı? Dedi ki ee, microseconds, yüksek ihtimalle şurada bir S vardı. Tabi burada da microseconds'da da S olması lazım. Simülasyonu başlat dedim. Böyle yazım hatalarınız olabilir. Çok önemli değil. Şimdi geldim. Tabi aa, mesafe sensörü yukarıya doğru ölçüyordu, pardon. Geldim. Dur dur simülasyonu. Şunu şöyle taşıyayım. Şimdi mesafe sensörü sanki yukarıya doğru bakıyormuş gibi olduğu için şöyle göstereyim. Simülasyonu başlat dedim. Aman heh, şöyle gördüğünüz gibi. Niye böyle yapıyor?
beş yüz on beş, bir şeyi yanlış yapmışım. Kod kısmına gelelim. Süre bölü iki sıfır nokta sıfır üç yüz kırk dört mesafe pulse in dokuz high dedim. Mesafe, mesafeyi böyle doğru değişkenler. Süreyi ikiye böldüm. Çarpı sıfır virgül üç yüz kırk dört doğru olması lazım. Simülasyonu başlat dedim. altmış bir santim dedi. Heh, evet, bazen böyle saçmalayabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle ölçüyor. Bir tık küçülteyim. Yani şunu es-, eski yerine alıp küçülterek göstereyim madem. Simülasyonu başlat dedim. Geldi. Şurada iki yüz, bu üç yüz yirmi beş santim gibi bir şeye kadar ölçüyordu. Minimumda da biraz saçmalayabiliyor. Şuralara geldiğinde yani bir engel olduğunu düşünün. Şu top bir engel. Elinizi koyduğunuzu düşünün. Şimdi böyle buralara getirdiğimde saçmalıyor bazen. Tekrar şöyle getireyim. Ha, saçmalamasının sebebi clear yapmadığım için on altıyı gösteriyor. Evet. Şurada bir L C D clear yapayım. Hop hop hop. Hmm. Nasıl yapalım? Şuraya bir L C D clear yazsak. L C Yani üçüncü basamağı alıyor aslında. Şöyle getirelim. Simülasyonu başlat diyelim. Bu sefer de hep zıplayacak herhalde. Evet. Hep zıpladı. Şöyle gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde ölçüyor ama bu çok zıplıyor. O yüzden ne yapalım? Şurada clear etmeden önce birazcık beklesin. <laughs> Ne kadar? Ama bu da, bu, bunu da yaptığımızda, e, çok hızlı bir ölçüm yapmayacaktır. Hop, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? üç basamaklıdan iki bir basamaklığa geçtiğinde mesafeyi yazdırırken ilk şunu, ama onda da hep zıplayacak ya. Şu, evet, gördüğünüz gibi hep zıplıyor. Böyle sürekli olarak ölçmeye çalışıyor. Fakat ekranda temizlediği için şey yapacaktır. Mesafeyi şu an ölçüyor mu? Ölçüyor. Ama şu kısımlarda üçüncü basamak kaldığı için şu şekilde yapmak zorundasınız. L C D'yi temizle diyeceksin. Zıplayacak yani, yapacak bir şey yok.
Görüm çok hızlı oluyorsa da bekle diyeceksin. Birazcık bekle diyeyim ki görünsün. Evet. Zıplayacak. Şimdi bunu tamam, buraya kadar bir problem yok zaten. Geldik. Ee, bunu Arduino'ya geçirdiğimizde nasıl bir değişiklik olacak? Hemen onu göstereyim. Şöyle aldım. Metni kopyaladım. Arduino'mu açıyorum. Arduino'yu açtım. Şimdi Arduino'da o şeyi kullanamıyorum. Daha doğrusu bir hata veriyordu. Adafruit kütüphanesi yerine benim biraz sonra videonun altında paylaşacağım kütüphaneyi ekleyeceksiniz. Şu şekilde onu nasıl ekleyeceksiniz? Include library diyorsun, add zip library diyorsun. Yüksek ihtimalle indirilenler bölümünde yer alacak sende. A V R e, Liquid Crystal I kare C, A V R I kare C kütüphanesini eğer varsa daha önceki videodaki I kare C'yi kullandıysan eklemene gerek yok. Ama yeni yapıyorsan bunu ekleyeceksin. Böyle bir uyarı vermeyecek. Library installed dedi. Bir problem yok dedi. Şimdi şu kısmı siliyorsun. Sana bu kodu bitmiş halinin kodunu da paylaşacağım. Diyorsun ki include library. Şurada Liquid Crystal A V R'li olanını ekledim. Şu kalsın sadece. Geri kalanına gerek yok. Şunu aldım, kopyaladım. Alt kısma da e, tanımlama yapıyorum. Şu kısımda diyeceksin ki e, L C D'm L C D'm sıfır çarpı yirmi yedi virgül e, iki çarpı on altı pardon on altı virgül ikilik diye tanımlamanı yaptın. Bir de şurada L C D begin kısmındaki şurada patlıyordu. Şunu da yaptı, sildiğimde bana sana aynen şu kodu göndereceğim ben. Alt kısma ekleyeceğim. Ama e, Tinkercad'de bu şekilde çalışıyor. Arduino'da bu şekilde çalışıyor maalesef ki. E, tabi board seçili değil dedi. Şuradan Tools kısmından A V R board kısmından Arduino'nu seçtin. Tools kısmından port kısmından portunu seçtin. Kodumuza bir bakalım bir. Ee, dedi ki burada bir Before int. Ha, şuradaki noktalı virgül koymamışsın dedi. Kodda bir hata var mı yok mu diye baktık. Bir problem yokmuş. Bunu gönder dediğinde çalışacaktır. Park sensörü, hani arabaların arkasına bir tane sensör takarlar. Ön tarafta ne kadar kaç santim kaldığını gösterir. İşte park sensörü bu şekilde ya da mesafe sensörü ile L C D ekran kullanımı, I kare C ile ekran kullanımı bu şekildedir. Şunu büyüterek resmini de alayım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.